Team Gamer'dan hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Metan ve bugün sizlerle birlikte Warframe oynuyoruz. Warframe'ın 5. bölümünde Warframe'da pazarlama işlerini tanıtacağım. Pazarlama nasıl olur, nasıl yapılır tarzı. Tabii geri navigasyona giremedim. Eğer bir platinyum kıtlığı çekiyorsunuz, yani çekiyorsunuz diyorum, çekerseniz dediğimi yapın derim. Çünkü yani herkes pazarlamadan kasıyor. Şimdi ne işe yarar, ne yapılır falan göstereceğim, anlatacağım. Pazara girdim gördüğünüz gibi. Dünyadaki bir de başka yerlerde var mı bilmiyorum da sadece dünyada var. Tam bakamadım ama. Şimdi burada o kadar insan bir de PlayStation'ınızı İngilizce yapın derim çünkü Türk serverında burada hiç kimse, yani bir tane bulsanız helal ya. Bir tane buldum mu yani ben bile şaşırıyorum bayağı bir tane insan. Burada oyun kasıyor resmen. Adamlar gördüğünüz gibi görebiliyoruz neler sattığını falan. Mesela sattıklarına bak be. Ben de burada diyelim dandik bir şeyler satabilirim. Bunları nasıl alacağız diye soracak olursanız, bir dakika. Şuraya mesela pazar gibi bir şey kuruyoruz. Havaya bakıp alt oku basılı tuttuğunuzda bu yer açılıyor. Enable Vendor Mode var yukarıda. Ben de İngilizce şu an. Üçgene basın yani. Şimdi satacaklarınızı burada seçiyorsunuz. Diyelim ben ne satayım? Mesela Volt setini satmaya çalışayım. Ben ne zamandan beri satıyorum. Satmaya çalışıyorum. Şöyle yanına da dandik bir şey ekle işte. Ya da başka reklama. Böyle elinizi kaldırıyor. Üçgen üçgene bastığınızda. Adam bekliyorsunuz. Bayağı bir beklemeniz. İyisi alanlara yani ya ister bekleyin ya da şöyle chatten daha kısa yolu var. Eğer bir eşya satıyorsanız şunu yapın bak. VTS, yani büyük harfle yazmanıza gerek yok. Ben daha belirgin olsun diye yapıyorum. VTS yazın bir şey satacaksanız. Sonra satacağınız şeyin adını ya da falan söyleyin. Ama İngilizce yazın dedim çünkü herkes İngilizce yazıyor. Türkçe yazarsanız zaten hiç kimse anlamaz.
90 ples alırlar mı bilmiyorum da. Belki mallarımız illa buraya yazmanıza da gerek yok. Training bölümü var, pazarlama yeri. Oradan da aynısını yazabilirsiniz ben direkt şöyle hiç uğraşmadan. Evet, öyle yazabilirsiniz. Adam ne olacak mı? <laughs> Herkeste de tavşan kulağı var. İyi, iyi ki geldi. Bende de var. <laughs> Herkes çok tatlı. Ana. <laughs> Çok güzel değil mi? Neyse. Ne diyecektim? Bir şey almak istiyorsunuz, yani arıyorsanız şunu yazacaksınız. VTB. Arayacağınız şeyin adını yazın. Ben şu an yazmayacağım şunu bir. Herkes yorum yazmasın. Eğer şey pazarlama, daha doğrusu bir şey setine bir şey set vermek gibi bir şey <laughs> ya cümleyi kuramadım. Öyle bir şey alacaksanız VTT yazıyorsunuz. Yani sanırım öyle biliyorum ben. VTT diyelim, ben me giving yazıyorum. Çünkü ben daha anlamadım olayları VTT'den. Diyelim Odanata yok. Burston set ya da yok. Neyse, öyle yazıyorsunuz. Pazarlama böyle. Bu kısa bir video da olabilir. Uzun bir video da, yani kısa olacak çoğunlukla ama. Ben save edeyim şu an çünkü alacak biri yok. Aldım işte bir tane set şey, şimdi anlatayım olayı. Biri diyelim sizle takas yapmak isteyecek. Böyle alt chatten adamın ismi açacak. Aynen hani arkadaşlarınızla oyunun chatinden konuşuyorsunuz ya. Aynı onun gibi bir yer açacak. Oradan şey yapabileceksiniz. Nasıl desem. Oradan işte soracak, bu var mı, bu var mı, kaç platinum gider tarzı. Öyle şeyler genelde konuşuluyor. Adam alırsa şanslısınız derim. Ya platinum karşılığında ya da bir şey karşılığında alabilirsiniz. Yani çünkü nasıl alacağınızı da göstereyim. Şimdi adamın birisi satan bir adam var mı? Ben şu an almayacağım ama bak üstüne gelip trade var. Üçgene bastığınızda orada işte kutular, aynı böyle pazarlama kutuları açılıyor. Oradan işte alabilirsiniz, alıyorsunuz adam istediği şey size varsa. Öyle ya platinum dediğim gibi satıyorsunuz ya da eşyalara falan filan. Burada buranı da istemiyorum.
Burası da gizli bir yer olsun. <laughs> Hop, hadi be, tekrardan gidelim. Oha, yeri kırdım. Oha, o çatlama mı yapıyor? Daha yeni fark ettim. Oha. Dur bir dakika. <laughs> Videoda deney yaptı. Kalıcı galiba o çatlama. Neyse dur bir dakika, şöyle bir şuraya atlayalım. O kendiliğindenmiş. Neyse. Bu videoda bu kadar olsun. Video beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi ve kanala abone olursanız sevinirim. Başka videolarda, başka oyunlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.